Hocam romatizma var. Her tarafım ağrıyor. Harpago, şeytan pençesi kökü. Her türlü artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji, Behçet, sistemik lupus, her türlü romatizma, Behçet hiç sorun değil. Sistemik lupus dünyada tedavisi yok. Bunu bile tedavi ettik. Raynaud, Fransız hastalığı da denir. Böyle elleri üşüdü mü böyle beyaz, kırmızı, mavi, mor <laughs> çeşitli renk alır. Fransız bayrağına benzer. Fransa Raynaud hastalığını tedavi ederiz. Raynaud, Sjögren. Freiburg Üniversitesi'nde Profesör Doktor Kubrunski Almanya'da Harpagophytum procumbens şeytan pençesi köküyle on binlerce, sadece bu kadın on binlerce hastayı tedavi etmiş. Alman devleti şüphelenmiş. Demiş ki binlerce firma Harpago kapsülü, damlası, drajesi, şurubu üretiyor. Ne var bunun içinde? İncelemeye almış Alman Sağlık Bakanlığı. Harpagophytum procumbens. Harpagophytum procumbens. Bakalım. PubMed'de iki yüz dört klinik araştırması var. Kronik enflamasyon, kronik iltihaplı hastalıklara karşı, eklem bozukluklarına karşı, artroz yani artroza karşı tedavi denemeleri yapılmış, hastalar tedavi edilmiş. Anti-enflamatör, her türlü yangın, mikrobik olmayan enfeksiyonları tedavi etmiş. Omurilik yaralanması, omurilik zedelenmesi tedavi edilmiş. Antioksidan, oksidatif stresi önlediği antioksidan olduğu belgelenmiş. Vesaire vesaire. Yani yüzlerce çalışma var. Çok güzel çalışmalar. Her türlü romatizma tedavi edilebilir. yirmi yaşında bir genç kız. Kortizon, kortizon, kortizon. Efendim, sistemik lupus zehirlemişler. Annesi babası buraya getirdi. Ben konuşuyorum ya. Kızına diyorlar ki dinlesene kızım, dinlesene kızım, dinlesene kızım. O da kimyasal ilaç kullanmış böyle. Açıyor gözünü. Ha diyor. Ha, gene uyuyor. Ellemiyor dedim ya. Sizlere de sonra anlattım. Bu kimyasal ilaç kullanmaktan zehirlenmiş. Kimyasal ilaç zehirlenmiş. Bu kendinde değil. Kendi bilinç, bilinç hali yok. Onun kullandığı ilaçların yan etkisini biliyor musunuz? Bilmiyoruz. Bakalım. Baktık internetten bak. ilaç rehberi nokta com. ilaç rehberi nokta com'da önce doktorunuzun yazdığı, verdiği ilacı bir kontrol edin. Siz kendiniz kullanıyorsunuz. Doktor kullanmıyor ki bunu.
Oo, ne kadar tehlikeliymiş ya. altı ayda iyileşti. altı ay ama çok. Önce burnundan kelebek hastalığı denilen sistemik lupus'a buraları böyle kızardığı için. Buraları kızardı, çıbanlar çıktı, yaralar oldu. Panik oldular, şöyle oldu, böyle oldu dedim. Atıyor, vücut temizleniyor, panik yok, panik yok, panik yok. İlk üç dört ay vücut temizlendikçe oradan buradan pislikler attıkça sonra da altı ay sonra aradı beni. Hocam biliyor musun ben neredeyim? Neredeyim ne bileyim ne? Arabamla, kız arkadaşlarımla sahilde geziyoruz. O maşallah. <laughs> İstanbul turu yapıyor. Şimdi arada sırada telefon ediyorlar. Falana gönderiyoruz, filana gönderiyoruz, ilgilenmişsin. Başka başka hastaları, insanları gönderiyorlar.